Yeniden merhabalar. Bu saat dilimi içerisinde enerji hattında yenilenebilir enerjiyi konuşacağız. Türkiye bu anlamda ne noktada? Aslında çeşitlerinden, sürdürülebilirliğinden ve ihracatından da bahsedeceğiz. Hemen konuğumuzu takdim edelim. GÜYAD Enerji Yatırımcıları Derneği Başkanı Cem Özkök'le birlikteyiz stüdyomuzda. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Şöyle yenilenebilir enerjiyi ne noktaya geldiği açısından değerlendirerek başlayalım mı hemen?
Tabii. Şu anda 11.2 gigawatt rüzgar kurulu gücümüz var. 10 gigawata yakında güneş kurulu gücümüz var. 31 gigawatta hidroelektrik ve 1.6 gigawatta jeotermal kurulu gücümüz var. Türkiye şanslı bir ülke yenilenebilir enerji konusunda, güneş, rüzgar konusunda çok şanslı bir coğrafi konumdayız. Özellikle de jeotermal konusunda çok büyük bir potansiyelimiz var.
Jeotermal.
Bu potansiyelimizi çok iyi kullanmamız lazım. 60 gigawatt bir potansiyel var. Jeotermal enerjiden sadece enerji üretmiyorsunuz, ısıtmada da kullanabiliyorsunuz.
Tabii.
Doğalgaz ithalatını önleyebiliyorsunuz. Seracılıkta kullanıyorsunuz, turizmde kullanıyorsunuz. Ve Türk ekonomisine çok büyük katkı sağlıyor. Bu tamamıyla güneş, rüzgarda olduğu bizim kendi enerjimiz, suda olduğu gibi dış bağımlılığımızı azaltıyorsunuz ve Türkiye'nin döviz çıktısını azaltıyorsunuz ve Türk ekonomisine çok büyük katkı sağlıyorsunuz. Bu konuda şu anda yeni YEKDEM gündemde.
Evet.
Bir kanun çıktı 2 gün evvel meclisten ve bu kanuna göre güneş ve rüzgarlarda batarya ve depolamalı
Depolama.
HES'lerde depolamalı YEKDEM kanununa eklendi. Bu ne demek? Bunlara bir teşvik verilecek demek. Yerli bizim güneş, rüzgarda şey çok önemli. Yerli katkı. Yerli katkı ne demek? Türkiye'de yapıyorsunuz üretimi demek ve Türkiye'deki sanayinin gelişmesi demek. Kaldı ki bu konuda gerek güneşte panel üretiminde gerekse rüzgarda yerli aksam üretiminde Türkiye bayağı bir yol aldı.
Orayı derinleştirmeden önce bu yenilenebilir enerji kaynakları ile ilgili görünüme dair biraz daha detaylı bilgi almak istiyorum. Türkiye'nin hangi alanda daha fazla potansiyeli var, daha fazla teşviği var? Çünkü bu anlamda çok zengin bir ülkeyiz aslında. Biz ne kadar efektif kullanabiliyoruz?
Evet.
Bunu konuşalım. Şimdi Avrupa'nın gündeminde özellikle bu Rusya-Ukrayna savaşıyla beraber Yaşanan enerji kriziyle birlikte sürdürülebilirlik, yeşil enerji çok çok konuşulmaya başlandı ama bizim onlardan çok çok daha fazla kaynağa sahip olduğumuz bir gerçek.
Hı hı.
Bu anlamda adımlar atılıyor, teşvikler de veriliyor sizin ifade ettiğiniz gibi.
Hı hı.
Potansiyelin yoğun olduğu noktalar nereler? Biraz bu tarafları da konuşalım istiyorum. Neler yapılıyor açıkçası? Yani yeni atılımlar nasıl ilerliyor? Bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
Şimdi Türkiye YEKDEM mekanizmasıyla, yani teşvik mekanizmasıyla, alım garantisi mekanizmasıyla 12 gigawatt'a yakın rüzgar enerjisi potansiyeline, 10 gigawatt'a yakın da güneş enerjisi potansiyeline ve 31 gigawatt'ta hidroelektrik potansiyeline ve 1.6 gigawatt'ta jeotermal potansiyeline.
Hı hı.
Bu bir alım garantisi ve teşvik çok büyük şey gördü yatırımcı tarafından ve finansmancı da destek olunca bu noktalara gelindi.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'nin tekrar bu yeni kanunla beraber yeni YEKDEM gündeminde.
Hı hı.
Biz istiyorduk ki yatırımcılar olarak dolar olsun alım garantisi. Olmadı. Tamam, olabilir. TL oldu. Ama bu TL'yi destekleyecek ve bunu dolar bazında tutabilecek bir mekanizma geliştiriliyor. Bu yatırımcılar olarak bunu bekliyoruz sektör olarak ki güneş, rüzgar, jeotermal ve hidroelektrikteki yatırımlarımız devam etsin.
Evet. Hı hı.
Bu konuda güzel duyumlarımız var. Ben resmi olmadığı için <laughs> açıklamakta. Ama yatırımcı bekliyor bu ciddi şekilde ve yurt dışı yatırımcı da bekliyor bunu. Şimdi özellikle bu yerli katkısını geliştirebiliyor rakamlarla biz teşvik edersek bu Amerika Birleşik Devletleri biliyorsunuz ki Çin ürünlerini boykot ediyor.
Hı hı.
Burada Çinlilerin yerini Türkler alabilir, Türk yatırımcı alabilir.
Hı hı.
Ve gözümüzü ihracat olarak Amerika'ya dönebiliriz ki Amerika çok büyük bir ekonomi, çok büyük yatırımlar gündemde.
Ne mesela? Yani bunu detaylandırabilir miyiz? Mesela ihracat için panel ve türbinlerden bahsediliyor. Bu anlamda siz diyorsunuz ki zaten bir boykot var. Türkiye bu pazara daha fazla dahil olabilir, ihracatını bu anlamda geliştirebilir diye. Hakikaten baktığımız zaman Türkiye ekonomisine cari açık noktasındaki en büyük kalemimiz bizim enerji. Ama bir taraftan bunu hem ihracatla kompanse etsek hem de kendi sürdürülebilir kaynaklarımızı sahip çıkıp geliştirsek muhteşem olur. Teşvikler de bunun üzerine zaten, onlardan da bahsettiniz. Ama ihracat kanadında nasıl bir yol alınması gerekiyor? Belki buna dair yol haritasını da bizimle paylaşırsınız.
Şöyle yerli katkı dediğimiz yerli katkını rüzgarda santralın bir kısmını Türkiye'de yapılması.
Hı hı.
Bu yapılıyor Türkiye'de. Kanatlar yapılıyor, ana gövde yapılıyor.
Ve bunun daha çok geliştirilmesi teşviklerle ve Türk sanayicisi ve yabancı yatırımcı zaten Türkiye'de İzmir bölgesi.
Hı hı.
Buralarda bölgeler oluşturulabilir. Bu bölgelere vergi istisnası, sigorta istisnası getirilebilir. Bu OSB gibi bu Türk sanayicisine teşvik verecektir. Türk sanayicisini güçlendirecektir ve dünyada rekabet şansını arttıracaktır. Ve Türk sanayicisi Türkiye'de ürettiği ürünleri özellikle güneş yerli imalatı konusunda gözünü özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ne dönecektir.
Hı hı.
Çin'in yerini alacaktır.
Maliyetler nasıl peki o tarafta? Yani mesela enerji ihracatı mı, enerji üretim, enerji ürün ihracatı mı
Enerji ürün ihracatı ayrıca önce orada bir fabrika kurarsınız, panel fabrikası ve hücre fabrikası kurarsınız.
ön planda? Evet. Hı hı.
Ondan sonra paneli satarsınız, ekipmanı satarsınız. Kaldı ki çelik konstrüksiyon Türkiye'de yapılıyor, panel üretimi yapılıyor, diğer trafo olsun, kablolar olsun, bunların hepsi Türkiye'de yapılıyor.
Hı hı.
Hem bunları ihraç edersiniz.
Hı hı.
Ayrıca da oralarda Amerika Birleşik Devletleri'nde yatırım da yapabilirsiniz. Çünkü çok büyük bir ekonomi, çok büyük bir talep var ve
Evet. Örnek teşkil edebilecek projeler var mı mesela? Bunlar geliştirilebilir mi?
tabii biz takip ediyoruz. Mesela biz GÜYAD olarak ABD'nin büyükelçilikle oturup bir çalıştay yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Küçük yatırımcılarımızla beraber ve bize teşviklerini anlattılar. Ciddi teşvikler var oraya yatırım yaptığımız zaman.
Özellikle bu konuyla ilgili mi peki teşvikler?
Evet, güneşle ilgili vergi istisnası var. Siz 100 birimlik yatırım yaptığınız zaman %30 ile 50 arası vergi indirimi şansınız olabiliyor.
Hı hı.
Birisi vergi ödeyecekse size ortak olup vergisinden düşebiliyorsunuz.
Hı hı.
Özellikle biliyorsunuz ki büyük bir ülke Amerika Birleşik Devletleri ve çok ciddi şekilde de ışınım alıyor.
Alım garantisi gibi bir husus söz konusu mu peki o tarafta mesela?
Alım garantisi söz konusu değil ama ikili anlaşma yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Mesela sizin çok büyük tüketiminiz var. Ben geliyorum diyorum ki size yatırım yapacağım. Size bir anlaşma yapıyorum. Siz de diyorsunuz ki elektriğimi alırım sizden.
Hı hı.
Siz de anlaşma yapıyorum ve orada o bir şekilde alım garantisi oluyor.
Hı hı.
O sözleşmeyle bankaya gidiyorum. Bankaya diyorum ki benim bir anlaşmam var. Bakın işte büyük bir alımcı benim ürettiğim enerjiyi almak istiyor. O bir garanti oluyor ve siz ona kolaylıkla finansman bulabiliyorsunuz ve proje kendi kendini rahatlıkla ödüyor ve herkes kazan kazan memnun oluyor.
Evet. Evet, bu tabii ki eğer ihracat kanadını konuşuyorsak geçerli olacak senaryo. İçeride biraz daha enerji piyasasıyla ilgili denklemi değiştirecek hareketleri bu yenilenebilir enerji özelinde konuştuğumuzda nasıl ilerliyor aslında işler? Biraz daha burayı açalım, değerlendirelim. Zamanımız da daralıyor. Dilerseniz içerideki son duruma da değinelim. Nasıl bir süreç yaşanıyor?
Vallahi şimdi içerideki son durum çok açıcı <laughs> değil. Şu anda mesela özellikle kuraklık var. Yani Türkiye 63 senenin en kurak dönemini yaşıyor ve şu anda hidroelektrik yatırımcısı maalesef giderini karşılıyor.
Hı hı.
Gelirleri giderlerini karşılamıyor ve ciddi şekilde zarar ediyor. Özellikle bu iletim bedellerinin 2 sene içinde ciddi şekilde zamlanması, bir eskalasyon, enflasyon üzerinde zamlanması.
Hı hı. Evet.
Ayrıca bu lisanssız güneş yatırımlarında, ki bunu sanayici yapıyor en çok, iletim bedeli elektrik satış fiyatının yarısı.
Evet.
Bu yükü sanayiciye yüklüyorsunuz.
Evet.
Yani bu dönüyor dolaşıyor. Aslında size bana <laughs> yükleniyor.
Evet. Çok kapsamlı bir konu esasında.
Evet.
Ayrıca bir başlık açıp değerlendirebiliriz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun katkılarınız için. Biz enerji hattında bize ayrılan sürenin sonuna geldik. GÜYAD Başkanı Cem Özkök'le birlikteydik. Süreci değerlendirdik. Burada noktalıyoruz. Ekonomi notlarıyla devam edeceğiz.